Arkadaşlar merhaba. Bugünkü kitabımız Oktay Akbal imzalı Önce Ekmekler Bozuldu. Güzel bir kapağı var. Eskimiş bir kitap. Arka kapağındaki yazıyla başlayalım. Oktay Akbal'ın 1946'dan 1958'e kadar yayımladığı 5 hikaye kitabı Önce Ekmekler Bozuldu'da bir araya getirildi. Yazarın Yalnızlık Bana Yasak, Tarzan Öldü adlı iki hikaye kitabı daha vardır. Akbal'ın hikayelerinin çoğu yabancı dillere çevrilmiş. Bizans Definesi adlı kitabı 1964'te Sovyetler Birliği'nde, Dondurmalı Sinema adlı kitabı da 1968'de Yugoslavya'da basılmıştır. Romanlar, deneme kitapları da yayınlandı. Akbal uzun yıllar fıkra yazarlığı yaptı. Şimdi Cumhuriyet'te Evet Hayır başlığı altında fıkralar yazıyor. Arka kapak böyle diyor. 12,5 lira yazıyor aşağıda sağ bölümde. Dediğim gibi güzel bir kitap, beni etkileyen bir kitap oldu. Arkadaşlar bu kitap esasında Oktay Akbal'ın 5 tane hikaye kitabından müteşekkil. Şimdi o kitapların adlarını sayarak başlayalım. Önce Ekmekler Bozuldu, Aşksız İnsanlar, Bizans Definesi, Bulutun Rengi, Berber Aynası. Bu kitaplar bir araya getirilerek 5'i bir yerde yapılmış adeta diyebiliriz. Kitabı biraz aldığım notlardan hareketle tanıyarak başlayalım. Önce Ekmekler Bozuldu benim Oktay Akbal'dan okuduğum ilk kitap oldu. 323 sayfalık bir hikaye kitabıdır. Kitap Önce Ekmekler Bozuldu, Aşksız İnsanlar, Bizans Defteri, Bulutun Rengi ve Berber Aynası adlı 5 kitabın bir araya getirilmiş halidir. Yer yer denemeye uzanan hikayelerde Akbal'ın insan hayatını etkileyen sevgi, özlem gibi temaları ince ince işlediği görülmektedir. Bazı hikayelerin deneme denilebilecek düzeyde duygu ve düşüncelere sahip olduğu ve insanın bütün kimliklerinden sıyrılarak sadece bir insan olarak ele alındığı son derece dikkat çekicidir. İsterseniz şimdi alıntılara geçelim. Oktay Akbal, Önce Ekmekler Bozuldu. 9. Önce ekmekler bozuldu, sonra her şey. 10. Hele aşk her zamanki gibi içimizdeydi. 10. Aşk artık yok. Aşk yeryüzünden kalktı. 11. Kağıt, mürekkep insanlardan daha dayanıklıdır. 11. Şehir bu saatlerde kendine vergi olan bütün güzellikleri gösterir. 13. Her yenilik gibi savaş çağının adetlerine de güç alışıldı. 14. İnsanların mayası muhakkak ki ekmektir. 14. Her şey ekmekle başladı, ekmekle bitecek. 16. Aşk kızların gözlerinde parıldayan bakışlarındaydı. 16. Her kıvrak bacaklı, oynak bakışlı kız bizi üzdü.
27. Pazar günlerinden nefret ediyorum. 31. Sağa sola savrulan bakışlar bir kitap gibi okunabilir. 36. Her kaldırımın kendine mahsus yolcuları vardır. Denizciler daima sol kaldırımdan, esnaflar, küçük memurlar sağdan giderler. 40. Bütün inkarlarına rağmen bütün insanlar muhakkak ki birbirlerine benzerler. 41. Çünkü ben de her insan gibi gelişigüzel yaşamakta, bir hiç için kendimi feda etmekteyim. 41. Bir beklediği vardı muhakkak. 44. Canımın sıkıntısı bir basamak daha yükseldi. 47. Ben insanı seviyorum. 47. İnsanoğlu hiç bilinmiyor. 61. Uzun zaman aşksız yaşadım. 62. Seven insan öteki insanları daha iyi tanır. 67. Ama ben tuhaf insanım. 69. Kişioğlunun canlı olmayan nesnelerle, bir sokakla, bir evle, bir kitapla, bir ceketle, bir ayakkabı ile dostlukları görülmüştür. 71. Artık eskisi gibi değildim. 77. Birkaç gün içinde 5-10 yıl yaşlanmış gibiydim. 79. Hatıralar da insanı üzen boş şeylerdi. 80. Bir masal dünyasına açılan kapının önündeymişim gibi tereddüt içindeydim. 92. Hikayemin bugünün insanlarına bir masal gibi geleceğini biliyorum. 100. Seni içimden alıp kağıdın göbeğine yerleştiremedim. 107. Bir resmin karşısında ağlamak gülünçtür diyorum. Gülüyorum ama bu gülüş ağlamaktan beter. 121. Kimseyle konuşacak tek kelimesi yoktu. 133. Bir büyük boşluk içinde yüzer gibiyim. 142. Aşkı bilenlerimiz de vardı. Ondan haberi olmayanlar da. 175. İnsan anlamı bilebilir mi? 177. Kenar semtler tuhaftır. Bilenler bilir. İnsanları hep birbirine benzer. Kadınlar da öyle, genç kızlar da, okul çocukları da. 179. Artık insanların yüzlerinden, dış görünüşlerinden bir iki bakışta tanınmayacağını öğrenmeliydim. 180. İkisi de muhakkak büyük bir aşkla sevişiyorlardı. 181. İstediğim biçimde sona erdirmek hevesine kapıldım. 187. Dudaklarında çoktandır sönmüş bir sigara parçası.
188. Bir şeyler birikiyor içimde, bir sel yükseliyor, taşacak, boşanıverecek. 197. Sabaha kadar binlerce soru içimde, yılanlar gibi kıvrandı durdu. 205. Aşklar, umutlar geride kaldı. Hep geride kala kaldı. 205. Yaşam sevişenleri daima ayırır. 206. Sözleri kalpten değil de sanki sözlüğün herhangi bir sayfasındaki sözcüklerin yan yana gelmesinden çıkıyordu. 210. Aşktı. Bir çeşit başka bir varlıkla erimekti. Yeniden yaratılmak, yeniden dünyaya gelmekti bu. 214. Karanlık benim ülkemdir. 226. O lacivert gözlerinde eskiden o iyi ve güzel çağlardan kalmış izler vardı. 234. Bir bozkır şehrindeydim. 242. Zapt edilmiş bir ülkenin elinden bir şey gelmeyen zavallı hakimiydim. 246. Her şey, her olay bana yalan gibi geliyordu. 247. Her yanda bitmek üzere olan bir yangının, bir yağmanın son belirtileri. 251. Bütün ışıklar sönük. Yalnız içimde pırıl pırıl bir yer var. Arkadaşlar alıntılar bu kadar. Bu kitap E yayınlarından çıkmış ama günümüzde de bu kitabın güncel baskılarını görebilirsiniz. Şu an piyasada satılıyor. Ben bir seriyi okuduğum için ilk kitaptan başlayarak okumak istiyorum. Genellikle eski kitaplar benim daha çok dikkatimi çekiyor. O nedenle bu kitabı okudum. Şu anda piyasadan alıp çok rahat bu kitabın yeni baskısını okuyabilirsiniz. Peki hocam bu kitap kimlere hitap eder? Özellikle lise 1. sınıftan başlamak kaydıyla okuduklarında insanı görmek isteyen, insanın duygu ve düşünce dünyasına adeta nüfuz etmek isteyen okurlara gönül rahatlığıyla Oktay Akbal imzalı Önce Ekmekler Bozuldu adlı bu kitabı tavsiye edebilirim. Okuyun, asla pişman olmazsınız. O zaman ne diyelim? Kitapla kalın ve asla kitapsız olmayın.